Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine manyak bir videonun tam ortasındayız arkadaşlar. Bu videomuzu cumartesi günü izleyeceksiniz. Umarım cumartesi gününüz güzel geçer. Hiçbir şeye canınızı sıkmayın. Birçok derdimiz var, sıkıntımız var. Mesela ben uçamıyorum arkadaşlar. Şakayı bir kenara bırakalım. Derdinizi, sıkıntınızı unutun. İçecek bir şeyleriniz varsa alın gelin, videomuzu çekelim ve birçok maceraya birlikte yelken açalım arkadaşlar. Şimdi asıl muhabbetimize, asıl konumuza gelirsek. Etkinliğe alamet karakteri gelmiş. Benim alamet karakterim 1 level. Şöyle göstereyim. Bu videomuzda da alamet karakterini 2 ya da 3 level yapmaya çalışacağız. Zaten 4 kart kalmış. Ödüllerimizde mega paketimiz var. 2 tane efsanevi paketimiz var. Ücretsiz maçın oyuncusu var. Tabi biraz maçlar yapalım, sohbet edelim, muhabbet edelim. Sonrasında gireriz. Yine maçımıza girdim. Özel güçleri değiştirmeyi unuttuk. Şöyle geri gelelim. Özel güçlerimizi değiştirelim. Maçımızı kaybetmeyelim videomuzda. Muhammed'im ne yapmışsın sen böyle Muhammed'im? Şöyle şunu buraya alalım. Şu anda tam oldu. Tekrardan maçımıza girelim bakalım. Yine bakalım başımıza neler gelecek. Ya bu alamet karakteri çok efsanevi bir karakter. Gerçekten çok müthiş. Nasıl söyleyeyim size? Ciddi derecede süper oynama tarzı olan bir karakter. Onu 6 level yapmamız lazım. Ama acele etmek istemiyorum. Hesabımızda elmasımız yoktu. Elmas çektim. Nereye gideyim? Nereye gideyim? Anlamadım ki şimdi ben nereye gideyim. 1-1 yaptık durumu. İkinci golümüzü yazdık. Rakibimizin 11 özeli var. İnşallah özel güç kullanmaz. Öyle ümit ediyorum. 2-2 oldu durum. Bakalım 3. golümüzü de yazdık. Maestro takımında Mazhar. Dördüncü golümüzü de yazdık. 2 tane farkımız oldu. Bir tane daha atarsak çok güzel. 5 oldu. 51 saniye var. Hatta bir tane daha konuşma hava yollarından geldi. Ömer Temel Karayollarından bir gol gelir mi? Karayolları denedim olmadı. Yine konuşma hava yollarından geldi. Yine bizi nickimiz kurtardı. Rakibimize bir bol şans atamadan çıktı. Canını yerim senin. Hemen ikinci maçımıza gireceğiz arkadaşlar. Daha bir videomuzda, bu videomuzda yine konuşmayı unuttum. <laughs> Birçok şey yapacağım bu videomuzda. Hemen ikinci maçımıza girelim bakalım. Bu videomuzda kilitlendik, engelli olduk arkadaşlar. Bakalım kim gelecek? Evet, Fato X Nafiz geldi. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş diyelim. Yine özel güçlerine hemen gözüm gitti. 10 tane mi var? İnşallah özel güç kullanmaz. Birinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Hop şöyle biraz maça odaklanmam lazım tabii.
Ömer Temel Karayolları'ndan ikinci golümüz geldi. Aman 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 konuşma. Ya abi yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Bana şunu yapmayın ya. Ben ne yapayım? Ben ne alayım başımı, nereye gideyim ya? 5-3 oldu. Yapabilir miyiz? Evet. 5-5 oldu. Tekrardan bir şans denemesi. Çok güzel oldu arkadaşlar. 7. golümüzü yazdık. Orada bir küçük kalemiz olsaydı efsane olacaktı. Sakın aman aman aman, bunu kesin atmamız lazım. Tamam, 9. golümüzü yazdık arkadaşlar. Tabii benim şu anda daha çok önde olmam lazım. 2 fark 11. 11'e 9 olması lazımdı maçın. Neyse, sağlık olsun. 10. golümüzü yazdık. 57 saniye kaldı. 10-10 oldu arkadaşlar. Konuşma hava yollarından deneyeceğiz. Ya kara yolları ya hava yolları, bir şekilde bu maçı alacağız. Ne yapıyor rakibimiz anlayamadım. Evet, konuşma hava yollarından geldi. 12. golümüzü de yazdık. 13. golümüzü de yazdık. 14. golümüzü de yazdık. Nick'imiz bizi kurtarıyor tabii ki. Hava yollarından geliyor genelde gollerimiz. 14-13 hop. Şöyle bir 15. golümüzü yazalım. Özel güçler bizi yıldıramaz. <laughs> Ya beyler yapacak bir şey yok yani. Ben de özel güç kullanıyorum. Yani ben adama diyemem bana niye özel güç kullandın diye. Ama iyi olmuyor. Benim açımdan iyi olmuyor. Özel güçlerim az olduğu zaman maçı kaybedebiliyorum. Kafa topu 1'deyken 3 tane özel güç kullanabiliyordunuz maksimum. Yani tamamen emek oyunuydu. Kafa topu 2 biraz ne diyeyim yani, yorumlamak istemiyorum. Maçımızı da kazandık zaten. 18. golümüzü yazdık. Rakibimiz pes etmiyor ve maçımız bitti. Şimdi maçlarımız bittiğine göre bu kadar yeter. Çünkü kaç dakika oldu videomuz? 5 dakika olmuş. Artık asıl meselelerimize gelelim. Daha maçın oyuncusunu oynayacağız. Paketlerimizi açacağız. Mega paketi açarken inşallah emülatör kapanmaz. Acaba emülatörü şöyle küçültsem mi diye düşünüyorum. Şöyle bir küçülteyim. Çöküyor çünkü. Program çöküyor. Basıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. Hadi be. Evet, mega paketimizi açıyoruz. Artık ekranı büyütebiliriz. Lan ekran büyül bakalım. Şöyle alamet verecek mi bakalım. Gök muhafız da eksik gerçi de. 2 levele basalım diye uğraşıyorum. Birçok şey yapacağız. Durun bakalım. Daha yeni başladık.
Kızıl Şeytan, Elebaşı Köpek, Pierre, Mavi Ejder verdi ve Mavi Ejder tamamlandı. Panterimizin tamamlanmasına çok az kaldı. Dövüşçü Kaplan'a çok az kaldı. Holovirüs tamamlanacak mı? Çok az kaldı. Gök Muhafız ve tamamdır. Alamet karakterimiz 55 kart oldu. Gelelim iki tane efsanevi paketimize. Şöyle bir efsanevi paketimizi açalım. Çok iyi oldu. Buradan da alamet verdi sanırsam. Panter tamamlandı mı? Tamamlanmadı. Usta büyücü var. Holovirüs tamam. Alamet 57 oldu. Ekstra 8 elmas verdi. Tamam. Tekrardan efsanevi paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle açalım bakalım. Panter tamamdır. Bunlara da az kaldı yani. Hesabımızı maxlayacağız. Bu hesabımızı da maxlayacağız. Merak etmeyin. Çok süper bir hesap olacak. Menajerimizde ne kadar paramız var? 1960. Şimdi etkinlikte ne ödüller veriyor? 50 para buradan veriyor. 70 de buradan veriyor. 120. 120 de buradan veriyor. 240 para veriyor. Üstüne 300 bin altın veriyor. Mega paket veriyor. Efsanevi paket veriyor. Karakter paketi veriyor. Bakalım yetenek paketi veriyor. 2 tane bakacağız. Şimdi en önemlisi ücretsiz maçın oyuncusuna giriyorum. Ben bir Discord'a gireyim. Bakayım kardeşlerim ne yapıyorlar. İnşallah şöyle güzel şeyler çıkartırız da Discord'dan diyorum ya, maçın oyuncusundan. Evet, girdim. Beyler merhaba. Discord'da eğer birileri varsa Discord'daki kardeşlerimi çok seviyorum. Çünkü hani beni sevdikleri için geliyorlar. Bazen sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Müzik açmayın beyler, telif yiyeceğiz. Müzik. Abi videoda olduğumuzu bilmiyorlar herhalde. Telif yiyecektik az daha. Neyse, Discord olmasın bu videomuzda. Şöyle klon kalecisi geldi. Buradan 1'e bastım. Evet, baraj 5'e kadar kırmızı kart yemedik. 5 tane kartı kaçırdık. Neyse, sağlık olsun. Barajlarda hep 1'e mi basalım? Öyle yapacağız. 2 elmasımız geldi. 2'ye bastım. Kırmızı kart yemedik hala. Çok iyi. Bir de ücretsiz girdik oyuna. Şuradan 1'e bastım. Yine yemedik. Burası çok riskli. Yine 1'e basacağım. Yine yemedik arkadaşlar. Baraj 10'a kadar yemedik. 1'e bastım. Sonunda çıktı. Kostüm paketi geldi. Burada 4'e basacağım. Yine yemedik. Bir 2 diyelim bakalım. 3 zümrüt geldi. 1 diyelim tekrar. Kırmızıyı yedik. Ben videoyu izleyip hemen geliyorum. Beyler tekrardan ben geldim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir 7 zümrütümüzü alalım. Baraj 14'teyiz. Burada da 3'e mi basayım? Bastım, 3'e gitti. Bir bilet geldi. Şu an var ya, ciddi derecede söylüyorum, çok iyi gidiyoruz. Nadir paket geldi. Bu kez 3'te çıktı. Abi hep 3 ya da 4'te çıkıyor ya. Neyse, sağlık olsun. Ne diyeyim yani. Başka zamanda 1'de 2'de çıkıyor beyler. Şuradan 2'ye basalım. Kırmızı kartımızı yedik. Sağlık olsun. 9 elmas geldi. Hızlı hızlı oynayacağım. Bu TV programlarındaki gibi yani karnımıza ağrı girmesin. Yok, açıyorum, açtım. Bir aralar var mısın yok musun yarışması vardı. Gerçekten kalp krizi geçiriyordum. Yine 4'te çıktı. Ama ben kafaya taktım ya hep 1'e basacağım barajlarda. Kafaya taktım yani. Geçen sefer de alameti o şekilde çıkardık. Şuradan bir 4'e basalım. İkinci kırmızımızı yedik. Baraj 25'e kadar kırmızı yemezsek çok iyi olacak dedim. Arda arda kırmızıları yemeye başladık. 10 zümrüt geldi. Hadi bakalım hayırlı olsun. 1'e bastım. Lan barajda 3'e 4'e mi basayım ya? Çünkü hep 3'te ya da 4'te çıkıyor. Ben ne yapayım şimdi? Bastım 4.'ye. 2'de çıktı bu kez de, görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bu kez de ben 1'e basıyorum 4'te çıkıyor. 4'e basıyorum 2'de çıkıyor. 3'e basıyorum orada çıkıyor. En iyisi biz 1'den devam edelim. 1'e şu an hiç vermedi alameti. Bence verecek. Bakalım. Burada bir dördüncüye bastım. Yine bir kırmızı kart yedik. Sağlık olsun. Sağlık olmasın da neyse, yapacak bir şey yok yani. Burada da 3 dedim. Kırmızı yemedik. Güzel. Baraj 30'da da birinciye bastım arkadaşlar. Yine 2'de çıktı bu kez. Toplayalım bakalım. Bir kere daha maçın oyuncusunu oynamak istiyorum sizinle. Durun bakalım ya. Kafaya taktım cidden diyorum. Yine bu videomuzda kafaya taktım yani. Bu kez de 3'e basalım, 4'e basalım barajlarda. Ama emin olun bu kez 1'de 2'de çıkacak. Ben 3'e 4'e bastığım için. Göreceksiniz zaten. Örümcek maskesini alalım. 20 elmas geldi. Yani ödül mödül de vermedi. Ben anlamıyorum ki kostüm paketleri falan ne yapayım yani. Durun bakalım bir kere daha girelim. Deniz Savaşçı'nın da maxlanmasına az kaldı. O hesabı adam edeceğiz arkadaşlar. Hep beraber adam edeceğiz. Gök muhafız 383 oldu. Yavaş yavaş topluyoruz. Karakter paketimiz varmış be. Ben yok diye düşünüyordum. Evet. Bu kadar. Tekrardan giriyorum. Haydi bakalım hayırlısı. Bu kez konsantre olacağım. Konuşmayacağım. Bakalım neler olacak.
1'de çıkıyor. Ben yine 1'e mi bassam, ne yapsam ya? Şimdi iyi izleyin. Ya 2'de çıkacak ya 1'de çıkacak. Bakın 3'e basıyorum. Gördünüz mü beyler? Bu kez de 1'de çıkıyor. Yani beni şimdi anladınız mı? Ama yine 3'le devam edeceğiz. Bakalım 3'le devam edeceğim. Elbet sen o şeyi 3'e vereceksin yani. Kırmızıyı yedik. Ben anlamıyorum ya bu işten bir şey ya. Gerçekten anlamıyorum. Şuraya bakın ya. Kaç tane kırmızı kart yedik. Yine bir 3'e bastım. 2'de çıktı, gördünüz mü? Bu kez de 3'te 4'te çıkmıyor. Biz 3'e basıyoruz diye 1'de 2'de çıkıyor. Şuradan bir kırmızı kart daha verdi. Birinciye bastım. Bir kırmızı kart daha yedik. Bence geri dönelim, bir daha girelim oyuna. Baraj 20. Abi bilmiyorum ki, basacağım, 1'e basacağım ya. Bu kez de 3'te çıktı. Ben anlamıyorum bu işten bir şey. 75 tane kartı kaçırdık ya. Hep 3'e basalım o zaman. Ne yapayım yani? Bitene kadar hep 3'e basacağım. Videomuz bayağı uzun olacak gibi görünüyor. Durun bakalım, kafaya taktım yani. Biraz alameti yükseltmemiz lazım etkinliği yapabilmemiz için. Yetenek paketimizi açalım. Ben anlamıyorum bu işten ya. Gene sinirlendim ya. Evet. 1000 elmas zarar etmişiz ve bir tane alamet çıkartamadık. Hep 3'e basacağım ya. Hep 3'e basacağım. Şurada bir 1'e basayım da. 4'te çıkıyor. Tamam.
Güzel, kırmızı kart yemedik hala. İlk kırmızı kartımızı yedik. Yemedik diyorum. Direkt kırmızı kart geliyor. Baraj 10'da da bir 3 diyelim. Evet be. Sonunda 15 tane kart çıkarttık ya. Sonunda be. Abi çıldırdım ya. İyi ya, 15 kart da 15 karttır. Ne yapalım yani. Güzel, kırmızı kart yemedik. İyi gidiyoruz. Şurada bir 2 dedim. Hala kırmızı kart yemedik. Burada da 4'e basacağım ya. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar, 45 tane alamet kartımız çıktı ya. Vallahi sinirlerim bozulmuştu ya. Hele bir durun bakalım, devam edelim. Güzel oldu böyle olması. 3 levele basacağız gibi görünüyor karakterimizi. Kırmızı kart yedik. Burada da 2'ye basmayı düşünüyorum. Durun bakalım şimdi. Bir 2 diyelim mi? Ya da 3 mü diyelim? 1 mi 2 mi ya? İkisinin arasında gidip geliyorum şu an. Vallahi beyler bilerek yapmıyorum yani. Düşünmem lazım. 3'te çıktı, 4'te, 1'de mi çıktı? Ben unuttum. Her şeyi unuttum şu an. Abi Allah'ın dediği olur. 2'de çıktı. 75 tane kart gitti. Sağlık olsun. 1'e basacağım. Barajda 1'e basacağım. Neyse buna da şükür, yapacak bir şey yok. Hemen bastım 1'e, 4'te çıktı. Hem de ne kart çıktı ya. Bundan gerisinde yok zaten. Baraj 30'da çıkmıyor. Baraj 30'dan almıştık. 45 tane kartımız oldu. Acaba bir kere daha oynasak mı? Son bir kere daha oynayalım bakalım. Son bir kere daha oynayalım. Şu 75 kart alsaydık 5 level olur muydu? 4 level falan. Şuradan bir karakter paketimizi açalım. Ya yavaş yavaş zaten o 6 level olacaktır. Almış olduğumuz etkinliklerdeki mega paketlerden falan da. Nerede alamet karakterimiz? Burada. Hemen şunu bir yükseltelim bakalım. 330 altın verdim. 2 level oldu. Bir de 3'e basarsak müthiş olacak.
Tamam, kart topla diyor. 90 diyor. Arkadaşlar şimdilik 2 levelle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Fazla da elmasımız gitmesin. 1500 falan elmas harcadık. Diğer videolarımızda elmaslarımızı harcarız. Bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir. Unutmayın. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın ya. Mutlu olmanın her zaman bir yolu vardır. Açın film izleyin. Hatta size videoyu durdurayım, bir film önereceğim. Son bir kez bir film önereyim. Beyler, sizlere önereceğim filmi buldum. Çok dehşet bir film. Gerçekten böyle hafta sonu izleyebileceğiniz muhteşem bir film. Hatta bu filmin birincisi de var, ikincisi de var. Pasifik Savaşları. Unutmayın. Yani Pasifik Savaşları Türkçe dublaj izle yazdığınız zaman direkt film çıkıyor. İnşallah keyifli dakikalar geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yine konuşmayı unuttum. Konuşma diyorum ve videomu bitiriyorum. Görüşmek dileğiyle.